Evet arkadaşlar, ilk yardım genel bilgilerle ilk yardım derslerimize başlıyoruz. Öncelikle ilk yardım nedir? İlk yardım herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar, burası önemli, profesyonel bir yardım gelene kadar hayatın kurtarılması veya yaralının durumunun kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç olmadan mevcut araç gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır. Acil tedavi ise acil tedavi ünitelerinde, hastane acillerinde veya hastane öncesi ambulanslarda hasta ve yaralılara doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahalelere acil tedavi diyoruz. Peki acil tedavi ve ilk yardım arasında ne gibi farklılık var? Tanımda da belirttiğimiz gibi acil tedavi bu konuda profesyonel bir eğitim almış kişilerce yapılan müdahalelere kapsar. İlk yardım ise konu hakkında eğitim almış olay yerindeki malzemelerle hayat kurtarmaya yönelik müdahaleleri kapsayan uygulamalardır. İlk yardımcı kimdir? İlk yardımcı hayat kurtarma amacı doğrultusunda hasta ve yaralıya tıbbi araç gereç olmadan ilaçsız uygulamaları yapan ve bu konuda eğitim almış kişilere biz ilk yardımcı diyoruz. İlk yardımın öncelikli amaçları nedir? Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması, hasta ve yaralının durumunun kötüye gitmesinin önlenmesi, hayati fonksiyonların devamlılığının sağlanması ve iyileşmenin kolaylaşmasıdır. İlk yardımın temel uygulamaları nelerdir? Resimde de gördüğümüz gibi koruma, bildirme ve kurtarma, yani müdahale aşamalarından oluşmaktadır. Kısaca bunları açıklayalım. Korumadan kastımız öncelikle kendimizi koruyoruz, çevre güvenliğini alıyoruz. Daha sonra hastaya müdahale ediyoruz. Korumadan kastedilen budur. Bildirme aşamasında ise eğer tek başımızaysak, cep telefonumuz varsa mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde 112 acil yardım numarasını aramalıyız veya yanımızda birisi varsa araması için onu yönlendirmeliyiz. Bu noktada önemli olan 112 acili aradığımızda nelere dikkat etmeliyiz? Zaman bizim için oldukça önemli.
Öncelikle arayan kişi sakin olmalıdır. Çağrı personelinin sorduğu sorulara net cevap vermelidir. Adres bilgisi verilirken yakın mekanlar, cadde, cami, bilinen yerler varsa söylenmelidir. Arayan kişi kim olduğunu belirtmelidir. Olayın nasıl gerçekleştiği ve varsa hasta yaralı isimleri verilmelidir. Hasta ve yaralı sayısı ve durumu hakkında kısaca bilgi verilmelidir. Herhangi bir ilk yardım müdahalesi yapıldıysa bunun bilgisi verilmelidir. 112 çağrı personeli tüm bilgileri aldığını belirtip kapatabileceğinizi söyleyene kadar telefonu kapatmamalıyız. Evet arkadaşlar, müdahale aşamasında ise öncelikle altın zaman kavramından bahsedeceğiz. Resimde gördüğünüz gibi 0-1 dakikada kalp durması gerçekleşiyor. 0-4 dakikada beyin hasarı yok. 4-6 dakikada beyin hasarı başlangıcı, 6-10 dakika ilerleyen beyin hasarı ve 10 dakikadan fazla müdahale edilmediği zaman geri dönüşümsüz beyin hasarı gerçekleşebiliyor. Bu yüzden ilk 5 dakika bizim için oldukça önemli. Peki olay yerinde müdahale esnasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle hızlı ve sakin olmamız gerekiyor. Hasta ve yaralının bilinç, solunum ve dolaşımı değerlendirilmeli. Öncelikli müdahale edilecek kişiler tespit edilmelidir. Hasta ve yaralılar bu noktada sakinleştirilmeli. Bize yardımcı olacak kişiler varsa yardım istenmeli ve organize edilmeli. Hasta ve yaralıların kırıkları varsa buna müdahale edilmeli eldeki imkanlarla. Hasta ve yaralıların vücut ısıları korunmalı. Mümkünse bu müdahaleler hareket ettirilmeden yapılmalı ve 112 ekibi gelince yaralılar teslim edilmeli ve nakli sağlanmalıdır. İlk yardımcıda bulunması gereken temel özellikler kısaca bahsetmek istiyorum. En önemlisi önce kendi can güvenliğimizi sağlamamız gerekiyor. Sakin olmalıyız, kendimize güvenmeliyiz ve pratik davranmalıyız. Eldeki olanakları iyi değerlendirebilmeliyiz, analiz edebilmeliyiz. Olay anında doğru haberleşmeyi sağlayabilmeliyiz. Çevremizdeki kişileri iyi organize edebilmeliyiz. Bu noktada iyi bir iletişim becerisine sahip olmamız gerekir. Peki hayat kurtarma zinciri nedir? Hayat kurtarma zinciri 4 halkadan oluşur. Burada ilk iki halka ilk yardımcının görevidir. Son iki halka ise ileri yaşam desteğine girer ve profesyonel ekiplerin görevidir. İlk halka bildirim, ikincisi temel yaşam desteği, üçüncü halka ambulans ekiplerinin müdahalesi, dördüncü halka ise acil servis müdahalesidir. Peki ilk yardımın ABC'si nedir?
Ve hasta ve yaralıların bilinç kontrolü yapıldıktan sonra eğer bilinçleri kapalı ise A. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun için başa pozisyon vermemiz gerekiyor. B. Solunumun değerlendirilmesi gerekiyor. Göğüs hareketlerine bakmalıyız. Solunum seslerini dinlemeliyiz ve solunumun sıcaklığını hissetmeliyiz. C. Dolaşımın değerlendirilmesinde ise karotis arter dediğimiz boynun her iki yanında bulunan şah damarlarından 5 saniye nabız alınarak dolaşımın kontrolünü sağlamalıyız. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar.